İyi akşamlar dostlar. Her gecenin bir güzelliği var. Bizim gecemizin güzelliği de sizlersiniz efendim. Şair halkından beslenir, aldığını geriye sunmaya çalışır. Yaşadığı her şeyi sevgiyle yoğurarak yüreklerinize atmaya çalışır. Varmak için yarınlara bizim de hasretimiz var. Her ne kadar karanlık güçler özlemlerimizi yok etmek için var güçleriyle çalışmış olsalar bile yürek inancın, isyanın, devrimin insanlık adına her zaman attığı bir dünya için çarpmaktadır. Aşk ile eyvallah canlar. Sağ olun. Sevgili sanatçılarımızı saygıyla selamlıyorum. Bizlerin dizelerine can verdikleri için sizleri saygıyla selamlıyorum. Geleceğimizdeki insanlığın güç olması için alkışlarınızla bizlere destek olduğunuz için sağ olun. Hani diyorum, gözyaşlarımı akıtsam, onlarla bir ırmak oluştursam, coşsam, çoğalsam, kirlenen yüzleri kapatabilir miyim? Yılmadan, durmadan, bilinmeyen korkusuz cengaver misali saldırsa, her tarafı sarsam, her şeyi, her şeyi o an içinde alıkoysam, akrebi yelkovanı, hırsını kırsam, yok, yok zamanı durdursam, bir an içerisinden bir yöne aksam, Mazluma, yoksula, devlet enkazında darbelerle yok olan halkıma su olsam, aş olsam, zulme, ihanet edene, satana, satış yapana, depreme sel olsam ve boğmaya kalksam, temizlenir mi yeryüzünün kiri? E kurban, ne dersin? Sen söyle. Biter mi bu işkence? Mazlumla beraber ben de ağlasam aşk ile eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Efendim efendim, canım efendim, ben senin kuluna, sen benim sultanım. Efendim efendim, canım efendim, ben senin kuluna, sen benim sultanım. Yüzün şemsi kamer, gözlerin nurdur, aynı hilale benzer kaşları, benzer kaşları. 18 minare hüsniyen kuldur, lebin kevseri durdur düşleri. 18 minare hüsniyen kuldur, lebin kevseri durdur düşleri.
Bu şiirimi ülkemin gençlerine, yüreği genç kalanlara armağan ediyorum efendim.
Zafer işareti yapalım.
Kartepe'de çamur yağıyor. Kartepe yamaçları kardelenlere gebeymiş. Erken toplanmakta kestaneler.
Ağaçlar ağlamakta. Yakın zamanda neredesiniz? Ya sen? Hangi sümbüle değdi gözün? Hangi koyda yankılandı son sözün? Neydi? Bir ah mı döküldü son anda, son anda dudaklarından bir ah mı döküldü? Dişlerini kenetleyip son kez sordun mu? Sevgi, sen neredesin? Nerede iyilik? Kötülük nereye düşer? Kartepe'de Kasım'ı Aralık'a bağlarken yağmur boşalıyor Tanrı'nın kadehlerinden. Biz böyle yalın ayak, hırkasız, kışı bir başımıza karşılarken, yağ be yağmur, daha çok yağ. Ya ki yoksulluğumuzun teri toprağa karışsın. Toprak çöreklensin, çiçeklensin, kardelenler hazırlansın direnişe. Kan kırmızı gelincikler, papatyalar boy versin. Yaprakları tek tek sayarken Tanrı bizi seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Son yaprak elinizde, dudağınızdan dökülecek sözcüklerden korkarak koparmışız farkına bile varmadan. Sistem Kızılay'da, Taksim'de, ODTÜ'de öğretmenleri, öğrencileri, kadınları, genç kadınları toma ile, jopla tımar ediyor.
Lanet olsun Tayyip'e!
Tanrı bizi sevmiyor mu ne?
Tayyip'e lanet olsun Tayyip'e.
Biz ürkek, korkak sayarken yaprakları, yağmur durmuş, Kartepe dağlarının başındaki sis dağılmış ve usulca güneş kendini göstermekte. O güneşin bizi sevdiği her halinden belli. Aşk ile efendim. Saygılar sunuyorum dinlediğiniz için.
Öyle bir yerdeyim ki ne karanfil ne kurbağa, öyle bir yerdeyim ki ne karanfil ne kurbağa, bir yanımız mavi yosun dalgalanır sularda, bir yanımız mavi yosun dalgalanır sularda. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan denge. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan denge. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe.
Son. Ülkemizde egemen olan eril toplum. Yani erkek egemen bir toplum. Kadının bırakın birinci sınıf olmayı, beşinci sınıf değere hak görülmediği bir ortamdayız. Bütün bunlara rağmen evlatlarını kaybetmiş olan, adlarına cumartesi anneleri dediğimiz o analarımızı saygıyla, minnetle anarak bu şiirimi analarımıza sunuyorum. Eyvallah.
Ah be anam, can yoldaşım, gittin, gittin beni tek bıraktın. Uzunca bir yola çıktım. Kırgınım, sana değil, sen gibi görünüp de olmayan herkese. Ölümden başkası ayıramaz bizi derdin. Ve öldü dediler. Demek ki dört sözcük, dört sözcük ile bitermiş bir hayat. Tıpkı benim gibi ölmeden de defalarca ölüyormuş insan. Yokluğun bile varlık sayılabildiğini o gün anladım. Güneşe değil, metrise hiç değil, aşk ile toprağa bakarak anımsamak yüzünü. Çocuklarım da sensiz büyüdü. Sen gibi şefkatli, dirençli, yokluğu, bolluğu ve yoksulluğu bilerek. Ayrı olmaktan çok daha kötü bir şey var. Daha derin bir nefes alıyorum artık. İki kalbi de ben taşıyorum. Biliyorum. Ellerini göremiyorum. Ayaklarında buz tutuyor şimdi. En kötüsü de yan yana yatıyor olsanız da seni ısıtacak babam da yok yanında. Ah anam ah! Bilir misin bal gözüm? En çok da kendime kızıyorum. Ölsem gelir miyim yanına? Yoksa büyüklerin gittiği yere gidilmez mi dersin? Affet anam. Söyle babama, hoşça kalamadım. Sen olmayınca hayallerimin de pek bir önemi kalmadı. Sen gitsen de anam beni bırakma.
Seni denizlerin, Mahirlerin o sıcak gülüşlerine teslim ediyorum. Berkin Elvanlar, Ethemler, Ali İsmail'ler, Abdocanlar, Hasan Feritler benden önce geçti ellerde. Sen yine beni unutma anam. Ben yine beklemelerdeyim. Aşk ile teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum efendim. Saygılar sunuyorum.
Yalnızsa yüreğin insanlar içinde, o anda sarıl kendine. Yalnızsa yüreğin insanlar içinde, o anda sarıl kendine. Umudum yitirip diye de düşünme, o anda sarıl kendine. Umudum yitirip diye de düşünme, o anda sarıl kendine. Alkışlar değerli hocama gelsin. O yürekli şair. Eyvallah.